Merhaba, bununla birlikte bir oyun oynuyoruz. Ben de her oyunu kurulduğum için. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu oyunda
Bakın, Türkiye'de Roblox oynuyorum ve ping 0. Roblox Türkiye'de.
Gitti her şey. Acaba hangi geliyor? Arkadaşlar, bakıyorum. Evet. Bum bum bini guzi. Arkadaşlar, şimdi hangi haritaymış bakalım. Bu ne? Hangisini seçsem muhabbeti bu. Bu. Bu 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 bu. Bir de harita seçmek çok kötü. Kendin harita ver. Bombombini Guzini. Bombombini Guzini. İlle Camello, ile Babello. Lan.
La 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 la.
Nefret ediyorum reklamlar. Oy. Geç. Normal reklam veriyor ya. Aha da bu. Aa, ne oldu? Kutucuğum beni göremiyor. Videomuza geçelim. Bom bombini guzini. Elefanto en camelo. Yes, I do. Ne aç işi. Kardeşim ışığı açtı. Kapıyı kapıyor. Oğlum, bu ne lan? Adam modemi kırmış. Biri geliyor. Bismillah. Bok bulur. Nereden lan bu? Ne oluyor oğlum? Bismillah. Hayır, bulamaz. Hiç inanmıyorum. Kardeşim bağırdığı için üzgünüm. Evet, çıkalım. Girelim. Oyun ne lan? Lan dur. Bir saniyedir hayattayım.
Aa. Bismillahirrahmanirrahim. Koşuyorum. Lan. Gir. Hoppa.
Tripa, tropa, tralala, liri lira, tung tung, sahur, boneka, tung tung, tralalelo.